Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Moskov oynayacağım. Başlamadı mı? Ha, başlamış. Bunun bu efektin, ay bunu tekte çıkarttım. Fırtına mührü üstte ışınlanma. Tek basayım dedim. Tek de attı vallahi. Öbür şey neydi ya? O turuncu olanı da çıkarttım da kötü o, sevmedim. Benim karşımda kim var la? Beatrix. Dünden beri şu karakteri oynuyorum. İlk maç çok kötü geçti, sıfır yedi. Sonraki maçlarda destan yazdım resmen. Çok hop. Hop. Az şu oyunun sesi yok mu? Heh. Hop. Bala. Kostüm güzel. Güzel. Aha, orada fight çıkmış. Şurada pussam. Gelsene ya. Minyonu kaçırtıralım şu an. Hayda, arkadaşıyla gelmiş hocam. Olmadı bak şimdi. Jipim mi? Buraya bir gelseniz diyorum. Bu A D C düşünce kasılamıyor ya hani. Bak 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 oraya gitti. Heh, aldı. Şşş. Yapma ya. Uf. Heh. Neyse dört olduk. Teba. Birkaç gündür hastaydım. Bugün de az bir öksürük var. Ondan başka bir şey yok yani. İyiyim. Parsa da buradan ayrılmıyor. He, çıkabilirsin.
Ama aa, buraya Franco geliyor. Aha dönmüş. Adam beş level ya. Beni düşürdüler ya. Minyon o. Ya uf, adam buraya iki kere geldi. Ormancı. Şşş. Oo, sen altta geziyorsun. Adam buraya bak iki kere geldi, beni düşürdü. Şuna bak, bir de bir kilo almış. Allah Allah. Sinirlerim bozuldu. Oha, buraya dolaş geldi, yine gelmiyorlar ya. Bir parsa geliyor bana, başka bir yere gelen yok. Deniyor mu hacı abi? Bana nasıl? Ölmeyeyim. Nasıl senin desteğe ihtiyacın var ya? Ne? Oğlum. İnsan şuraya bir bakar, A D C ne durumda? Gusyon. Oğlum ben kime diyorum ki? Anlayan yok ya. Allah Allah. Şu sette birkaç değişiklik yapacağız. Hasar atmıyor. Oyun sonu sonra param boşa gidiyor. Ha, çaktı. Neyse. Kaleye buraya bir kere gelmedi. Gus, Gus'u sormayın bile. Gus A D C diye bir şey bilmiyor ki zaten.
Ah ah Arap. Ne bekleyeceksin ki? Adam ezip geçiyor. Atlayacaktım da oraya. Ezip geçiyor mu biraz sıkıntı işte. Yani korkmadım mı? Adam şimdi ezip geçer biz bile. Ah bak adam iki killini benden çıkarttı. Böyle iki kill daha vermişler adama. Kus alttan ayrılmıyor. Alt da ortaya, ortadan ayrılmıyor, alt da ortadan. Ya ilham bastım ya yanlışlıkla. Uf. Zukuat. Kus gel can mi bu sene. İnşallah gelecek yani. İnşallah. Kanki adam yok, gelebilirsin. Clay diyor Clay. La sen ne yapıyorsun orada aga? Boş boş oturuyor la. Ben nasıl bir lige düştüm? Vay vay nene. Adamların hiçbir Türk değil ki anasını satayım. Özür dilerim. Abi geliyor. Oo, hoş geldin. Ben deyince aklına geldi gelmek. Ana. Gelmeseydin. Ben çekemedim. Bak geldi. Allah Allah Allah. Kuyu da kaçırıyor. Minyonumu da çalıyor. Nasıl bir kolsuzsun sen ya? Şu ortaya sallasam herhalde bir ne tutar. Ne? Kuatik yapacağız. Lan oğlum sen benim geldiğim yerlere mi gidiyorsun?
Allah şükür aldık. Ya ooo. Adam beni üç kere düşürdü. Bizimki ku kaçırıyor. Ku ku. Daha ku atamıyor eleman. Abi belircikle Lucas'a nasıl ezilebilirsin ya? Of. Ağlayacağım. <sighs> Videoda olduğuma dua edin. Allah neye basıyorum? Yap şu kuatiyi daha. Kuatikten sonra altına hasar yapacağım. Olmuyor biraz şimdi. Ah. Güzel girdim de beni de öldürdüler. Yine Hayabusa. Dur lan. Şu an oyuna odaklandım. Sinir krizi geçiriyorum. Aha aha. İlhama da bir saniye var. Ya git. Git. Çok güzel oynadık da. Öldük işte. Oo kule gidiyor kule. Kale atıldı yazayım adama. Hadi ya şu altına hasar yapılan. Bozulma takım yapalım. Hmm. Yapalım. Aslında. Korkunç silah. Tamam bunu yapalım. Dua. Sonra korkunç silah. Atlantis Atlantis hiç.
Karşıda öyle biri yok. Atla. Aha varmış da Lucas var. Ne bileyim ona da Atlantis çıkmayacak. Hasa vuramıyorum abi. Hız yok. Hız olmuyor yani. Karakterim hızlı düşüyor. Ver doğayı. Tutmayın lan. <laughs> Uku ne? Hop. Abi o orada yarım saattir ne yapıyor? Zaten Lord'un yarılarını aldım ben buraya gelene kadar. Bak bu altın asayı hasarım... Sen niye kendine vuruyorsun la? Altın asayı hızım olsun diye çıktım zaten. Gel şunu da bu tarafa koyayım. Oo tam sıçrama yattım, adam da şeyi attı. Hançerlerini attı. Sen ne alaka, bıçaklarını attı. Oo. Adam bak kaç kilo var? on üç. Yarısı. Sen çık oradan. Hayabusa orada. Bak Hayabusa Lucas. Şu an oyunun en kasılmış. Oo parada Lucas düştü. Yani göre. Beatrix iyi, iyi farm yapmış da aramızda ne kadar var? iki yüz lira öyle bir şey. Verme verme, ne yapıyorsun oğlum? Sen beni niye çekmeye çalışıyorsun ya? Ultiyi boşa kullan. Lan! Ha bizim minyonmuş. Ben de diyorum ki neden bu? Şunlar Lord'da mı? Aha. Bak görüş geldi. Ya çıkın önümden.
Daha nasıl öldüm? Ne diyor? Dua da tam vaktinde geldi. Fakat fakat fakat. Korkunç silah nerede? Korkunç silah. Korkunç silah. Çıkın çıkın oradan. Çıkın. Orada hayal şey tuttum ya. O çok yaradı ha. Oğlum kafayı mı yedin sen? Bak saldır. Allah Allah. Siz Lucas'ı nasıl alacaksınız abi Gus'la? Bir de Beatrix var. Beatrix uzaktan sizi taramaz. Ay e, delik deşik eder. Beatrix'e de. Vazgeçtim tamam. Aga çok yalnız takılıyorsun. Kusura bakma. Ne alaka? Çok yalnız takılıyorsun. Kusura bakma. Kusura bakma sondaki alakası. Alakasız. Dur ben şunu bulayım abi. Ben takıma birazcık yardım etmiş olayım. Bu Moskov seviyorum ya. Ya! Beyz attı. Yogamer. Yug A, ya oo İngilizce mi? Yugamer seni. <laughs> Ocala bak ya. Çıldırırız. Neyse. Lord'u da verdik değil mi? Geçen bir Moskova maçı attım otuz dakika. Adamları kulenin canını bir bıraktım. Melisa da base atıyor. <laughs> Vuramadı. <laughs> Adamlar iki A D C. Helal. Ha ben olacaktım o milyonlar ne güzel. Allah. Hemen bir tane atsam.
Bas bas bas. Lan. Tüh. Ama güzel yine yine oynadım ha. Bir kill bir kill ulti, her bir ultiye bir kill. Geçen iki kill aldım ama. O da o yani alalım artık. Gus var ya orada şeyde aldım. Yoksa doğru tutacaktım. Gus tutarlı oldu. Belircikle kaleye tut, niye tut lan oğlum? Şu minyonu kesin ki adamlar kuleye vurmasın. O Lucas hepinizi öldürür diyeceğim de iki tane tank var. Aha, aha geberecek. Gus'un ultisi senin kontrolüyor. Hayır, son ultisini kontrolüyor. Ha, bu arada bayramınız mübarek olsun. Oo, vur, vur. Abi vuruş hızına bak. Ben küçük seni tamamladım mı? Yok. Ay tamamlı yapmamışım. Tamamlayabiliyorum ama yapmamışım. Ee, küçük isimimi de aldım. Bunlar nerede lan? Ha. Korktuğum kişi geldi karşıma. Hı. Yanlışlıkla ilham basmayayım da. Adam şimdi beşimize bir, bir şey tutturacak. Bir tane de ulti. Vahşi diye sesler. Şuradan minyon gelmiyor muydu ya? Geliyormuş. Ya oha! O ne lan? Bir tanesi iki bin vurmuş. Ne diyorsun abi? En son Moskova'nın çok az canı var. Geçen de otuz dakikalık maçta var ya adamlar o kadar çok vuruyor ki. Hızlı vuruyor ki göremiyorsun elini de. İşte, işte şey var. Canlı canın artık o kadar az, o kadar fazla adamların camı, canı, camı çok. Ya doğsam tutacağım. Az ölümü oynama daha. Ne yapıyorsun oğlum sen? La Franco değil başkasına atsan o kuyu yine alamazsın ki. Bitti bitti. Ha bitti. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere.